Selam tatlımlar. Şimdi bu kanalda hiç görmediğiniz, göremeyeceğiniz bir şey olacak. Karabuğdaylı börek yapacağız. Bugün yirmi birinci günümüz, diyetimiz bitti. Artık yavaş yavaş diğer gıdalarla beslenmeye başlayacağız. Ama size şundan bahsedeceğim. Bu karniyarik otu tozu. Karabuğday ununda gluten olmadığından dolayı toplanmıyormuş. Hamur haline gelmiyormuş. Bunu kullanacağız. Bir yandan da soğanlarım kavruluyor. Bundan şimdi bir tatlı kaşığı sıcak suya koyacağım. Bence maya gibi bir şey bu. Emin değilim ama şu anda ilk defa deneyeceğim yani ben de bu ekmeği. Bunu bir tatlı kaşığı sıcak suya koyacağım, bekleteceğim. Ondan sonra hamurumu yoğurmaya geçeceğiz. Resmen deneme yanılma. Tarif de yok elimde ha. Kendi kafama göre yapacağım. Hadi inşallah olur. Hazır mıyız arkadaşlar? Tamamen gelişi güzel olarak yapacağımız karabuğday böreğini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma, malzemelerimizi ziyan ettirme. Karabuğday ucuz bir şey değil. Diyorum ki şöyle iki bardak yeterli olur. İki bardak çok mu olur acaba ya? Kabaracak da. Evet, cimriliğim tuttu. Bir buçuk bardak koydum. Bence yeter. İnce ince açacağım çünkü hamuru. Bir buçuk bardak koydum. Tamamen hani böyle kendi kendime uyduruyorum şu anda. Biraz mahlep koyacağım. Aa, kokmuyor. Çok kokar mokar dediler. Onun için şöyle çok azıcık bir mahlep kokacağım, koyacağım. Ne olur ne olmaz böyle. Hiç kokmasın diye. Allah'ım ben de çok heyecanlıyım şu anda. Tuz koyacağım. Bir tatlı kaşığı yeter herhalde. Tuz da hamuru güzel tutar aslında. Koy Eda. Heh. Tuz koydum. Sade yağ koyalım. Hamur elimize yapışmasın. Allah'ım. Çok heyecanlıyım. İlk defa hiç bilmediğim bir şey yapıyorum. Sade yağ koydum. Şu karniyarik otu tozunu suda beklettim. Böyle jöle gibi bir şey oldu ya. Çok değişik. Ben bunu yakından gösterirsem kesin şey yaparım zaten. Böyle, hani et suyu böyle şey olur ya. Öyle oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da koyduk. Allah'ım çok oldu sanki suyu. Ay maya koymadık ya. Azıcık da maya koyalım dedim. Karniyarik otu tozu şey yapıyormuş ama ben gene bildiğimden vazgeçmeyeyim dedim. Azıcık da maya. Böyle yumuş yumuş olur inşallah olursa. Hiçbir şey de olmayabilir yani. Çok da güvenmemek lazım. Ay vallahi hamur oluyor ama sanki az mı koymuşum ya? Bir bardak daha koyayım bence. Ama kabarırsa. Öf, öf. Önceden de hep böyle kendi kendime konuşuyorum. Şimdi sizle konuşuyorum. Ne güzel. Neyse biraz daha koyuyorum. Üç bardak olsun hemen. Gel bakalım bardak. Ay nasıl ölçeceğim şimdi? Bismillahirrahmanirrahim.
Dur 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 dur. Allah'ım dökülme. Sen her şey dökülsün de sen dökülme. Çok kıymetli şu anda. Her yerde bulunmuyor bir de. Koydum. Biraz daha su koymam gerekecek. Nerede su? Dur ben gidip su alacağım. Çeşme suyuyla yapmıyoruz tabii ki. Çok az daha su ekledim. Bakın oldu gibi. Böyle bir hamur oldu. Biraz ele yapışıyor. Ama bence böyle bir dursun, bir mayalansın. Olmadı açarken kendi unundan ya da yağ ya da matla açarım, yapışmaz bilmiyorum. Mayalanınca nasıl olacak bilmiyorum. Onun için biraz üstünü serayla sarıp bekleteceğim şimdi. Bakalım nasıl olacak. Allah'ım inşallah tutar ya. Çünkü canım kıymalı börek istiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Bence yoğurdukça da şey oluyor. İşte hamur makinem olsaydı. Ay vallahi bence güzel oluyor. İçli köftenin şeyine benzedi. İçli köfte de olur bence bunda. Neyse şimdi üstünü kapatayım, hemen mayalayalım. Şimdi Bismillah dedik ve başlıyoruz. Bence hiç kabarmamış olan hamuru açmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Şu anda yapışmıyor. Aa, inanmıyorum. Arkadaşlar hiç yapışmıyor şu anda, çok güzel. Ya ilk başta dedim ki küçük borcamda yapayım dedim. Böyle kat kat yapayım. Hani krep gibi ince ince hamurlar olsun dedim. Sonra dedim ki aman dedim, huyunu suyunu bilmiyorum. Pişer mi pişmez mi nasıl olur bilmiyorum. Büyük borcamda yapacağım. Üç kat yapacağım. İki kat kıyma koyacağım arasına. Ay bence gayet güzel oldu. Yani hamur güzel oldu diyelim. Şey nasıl olacak bilmiyorum. Allah'ım sen yardım et. Sana emanet açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bence bu küçük borcama göre olacak ya. Küçük borcamda yapayım ben. Küçük borcam. Hı, şuradaymış. Şunu da yapacağım. Diğerini yağlamıştım ama. Şimdi bunu da hemen bir yağlayayım. Ya bir şey diyeceğim ya. Şeyim, hmm, kıymam çok benim. Şöyle büyük borcamda iki kat yapayım o zaman diye düşündüm. Umarım açılırsın hamurcum. Vallahi zor açılıyor. Şöyle elimle yaymayı denesem sizce nasıl olur? Hani üstü gene açarım ama altı şöyle. Allah'ım ya Rabbim ne hallere düştük ya. Üf. Yemin ediyorum ben bunları çekecek insan mıydım ya? Yap doğru düzgün. Saç böreğini bol tereyağlı, bol kıymalı. Ama kocam bey için biraz onun tahlil sonuçları çok kötüydü çünkü.
Hmm. Neyse böyle oldu en azından. Elle daha rahat açıldı. Tabii ki ben bilmediğimden kıvamını da tutturamamış olabilirim yani. Yeni denediğim bir şey. Şimdi ne desem yalan olur. Ha bu arada bu karniyarik otu tozu dedim ya. Bana Elif ablam söyledi. Hani gluten olmadığı için açamazsın dedi. O ot olmadan hamurlarını. Ben de internetten baktım. Millet Hindistan'da üretilen bir ot. Yani daha doğrusu Hindistan'da yetişen bir ot. Millet o otu ne için kullanıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Kilo vermek için. Şu kıymanın gene bakar mısınız elimde kadar bol. Gene yarısını koyacağım. Ben bunu böyle de yerim bu kalan kıymayı. Millet o otu kilo vermek için kullanıyormuş. İçerisindeki lif oranı fazla olduğu için sabah akşam bir bardak suya koyup onu şey yapıyorlarmış. İçiyorlarmış. Şok oldum duyunca. Ay ben onu içemem herhalde. Çünkü gördüğünüz çok değişik bir kıvam aldı. Hiç hoşuma gitmedi. Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et. Ne olur güzel olsun ya. Efendim. Geliyorum yavrucuğum. Hemen geldim. Hemen. Hemen geliyorum. Ay neyse. İnce olacak zaten. üç bardakla yaptım. Demek ki azmış. Yani. Neyse yavaş yavaş alışacağız. Bir de normal maya, e, hamur gibi mayalanır dedim. Kabarır bir şey olur dedim. Hiçbir şey olmadı. Neyse en azından rahat açılması bile benim için bir şey. Ee, ekmek de yapabilirdim ama ekmeğe şey diyorum. Mutfak şefimle iyice yoğurmak lazım. Benim elim kolum da o kadar sağlam değil açıkçası. Antalya'ya zaten Serkan gene başladı. İki gün sonra gidiyoruz demeye. Ay. Bakalım artık gidince şeyimi, ekmeğimi, zaten ekmeksiz de karnımız doyuyor da mutfak şefiyle yaparım orada. Ya bu arada unu gerçekten kokusu, hani pişince kokusu çıkar mı falan bilmiyorum ama Elif ablamlar bunu çok daha pahalıya alıyormuş bu unu kokusuz olsun diye. Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aha, bakın oldu, vallahi oldu. Şükürler olsun Rabbime, hamura benzer bir şey yiyeceğiz. Hamur diyemiyorum, hamura benzer bir şey. Hı. Evet. Vallahi buralar biraz ha, kenardan fazla parça çıktı. Bunu da ziyan edemem canım. Kusura bakmasın kimse. Hop hop. Evet. Görüyor musunuz? Şimdi üzerine yumurta sarısı döküyorum. Lap diye döktüm gördüğünüz gibi. Fırçayla falan uğraşamayacağım. Allah'ım. İnşallah güzel olur. Kocam bey gelmeden pişiririm de olmazsa çöpe dökeyim en iyisi.
Hmm. Üzerine dur. Aa durun bakın. Ben bunu niye almıştım biliyor musunuz? Çiğ börek yaparım diye. Al Eda'cığım sana çiğ börek. Hmm. Yanlış anlamayın, güzel bir şey olduğu için ballandırmıyorum. Ben yaptığım her şeyi böyle ballandıra ballandıra yaparım da ondan. Yoksa tamamen yorumsuz bir şey bu şu anda yaptığım şey. Evet. En azından görüntüsünü güzel yaptık. Çörek otu dökelim şöyle. Bence hemen pişireyim bunu. Bakın. Denerken hemen söyleyeceğim size güzel mi değil mi diye. Bakın pişti. Kocam Bey gelmeden bir tadına bakalım. Kötüyse tabii ki içinde o kadar kıyma olan bir şey çöpe atmayacağım da. Aa, taş gibi olmuş. Ya ben bunu ilk başta aslında dedim ki krep yapayım. O Kayseri, Kayseri, Kayseri yağlaması var ya, böyle kat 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 kat. Onun gibi yapayım dedim. Aralarına kıyma koyayım dedim. Yani yapana kadar elli defa karar değiştirdim zaten. Bakalım. Aa, ay ay ay. Şu elimle göstereceğim. Bakın güzel duruyor aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Çok kötü değil. Ya eti form falan var ya, yani isim vermek gibi olmasın ama onların bu bisküvileri var. Ben onlarla, onları yiyenlerle yıllarca dalga geçtim. Mukavva mı yiyorsunuz diye. Yani yapamamış olmamla bir alakası yok. Ha belki yapamamışımdır da şeyin tadı güzel değil. Bence karabuğdayın. Ha yoklukla yenilir. Belki yenilmez, bilmem. Yiyorum işte. Başka neye benziyor bu? O eti formun mukavvasına benziyor. Başka bir şeye benzemiyor. Ama neyse, kıymalı bir şey yerim ben bunu. Kötü olmamış yani. Ama çok zor durumda değilseniz yapmayın lütfen. Kocam Bey yeni geldi. Daha şey yapmadan.
Kapıyı indirdik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Şaka yapıyorsun.
Valla.
Gerçekten mi?
Evet.
Üzülmeyeyim diye değil, değil mi?
Hı?
Üzülmeyeyim diye değil, değil mi?
Yok.
Gerçekten mi?
Hı,
Dur o zaman salatalık malatalık doğrayayım da oturup yiyelim hadi. Ay çok sevindim.
Ah.
Ay sağ ol kocam benim.
Yarım.
Başka ne aldın?
Şu bak.
Tamam, pazartesi pazara gideriz. Hemen soyayım da.